Herkese merhaba ve bir başka videoya hoş geldiniz. Adım Santiago, tekrar burada olduğunuz ve başka bir eğitimi izlediğiniz için çok mutluyum. Önceki videoda ekranınızı kaydetmek için kullanılan Screen Studio adlı bir yazılımı incelemiştik. Eğer o videoyu henüz izlemediyseniz kanala gidip mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Böylece o yazılımın nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu eğitimde FocuSee adında benzer bir yazılımı inceleyeceğiz. FocuSee'de e, şu anda yaptığım gibi ekranınızı kaydedebilir. Ayrıca üzerinde oynayabilirsiniz. Ve gerçekten harika olan kısmı ise bu yazılımın da Screen Studio gibi içinde yerleşik bir editörünün olması. Bu editörle oynayarak oldukça havalı görünen bir ekran kaydı elde edebilirsiniz. O halde daha fazla uzatmadan size ekranınızı nasıl kaydedeceğinizi ve yazılımın bazı temel işlevlerini nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Tam burada altta ekran kaydı için hangi kameranın, hangi web kamerasının kullanılacağını seçebilirsiniz. Benim iPhone'um Bluetooth üzerinden bağlı. Bu yüzden şu anda kullanılan kamera bu. Ama bilgisayarınızdaki kamerayı ya da farklı bir yazılımdan sanal bir kamerayı da kullanabilirsiniz. Sağda mikrofon ayarlarımız var. Ben şu anda Jeti mikrofonunu kullanıyorum. Ama bilgisayarınızdaki mikrofonu ya da kullandığınız cihazın, örneğin bu iPhone'un mikrofonunu da kullanabilirsiniz. Açıp kapatabileceğiniz son seçenek ise sistem sesini kaydetmek isterseniz sistem sesidir. Diyelim ki ekranda gösterilen bir videonun sesi gibi bunu açıp kapatabilirsiniz. Ancak varsayılan olarak kapalıdır. Böylece kendi sesinizle konuşurken sesinize müdahale etmez. Ayrıca bu aracı, yani teleprompter aracını da kullanabilirsiniz. Ekran kaydı alırken okumak istediğiniz bir sürü metni buraya ekleyebilirsiniz. Bu son kayıtta gösterilmeyecek ve teleprompter'ın metnini doğrudan oraya yapıştırabilirsiniz. Tüm ayarlar yapıldıktan sonra oradaki kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Küçük bir zamanlayıcı çıkacak ve bu kadar kolay bir şekilde pencereyi kaydetmeye başlarsınız. Ben şu anda pencere seçeneğini seçtim. Ayrıca tüm ekranı kaydedebilir ya da kaydetmek istediğiniz ekranın bir bölümünü kaydedebilirsiniz. Web kameranızı da benim şu anda yaptığım gibi hareket ettirebilirsiniz. Kaydı istediğiniz zaman silebilirsiniz bu seçenekle. Kaydı yeniden başlatabilirsiniz. Buradan kaydı duraklatabilir, sonra devam ettirebilir ya da tamamen durdurabilirsiniz. Diyelim ki bir web sitesine gideceğiz. Mesela bir film ya da diziye bakmak için I M D B'ye gideceğiz. Web sayfasında gezinebilir. Sayfayı aşağı yukarı kaydırabilirsiniz. Diyelim ki tam burada bu filmi açmak istiyoruz. Bir metni seçerseniz editörde bununla neler yapabileceğinizi size birkaç dakika içinde gösterebilirim. Ayrıca sayfada gezinebilirsiniz. Ekranın bazı bölümlerine tıklayacağım. Böylece tıklamalarla neler yapabileceğinizi de gösterebilirim. Ayrıca bu bağlantıya tıklayarak filmin yönetmenine de gidebiliriz. Editörde neler yapabileceğinizi gösterebilmek için küçük bir kayıt yapacağım. Kayıt bittiğinde sadece oradaki dur işaretine tıklayabilirsiniz ve yazılım sizi otomatik olarak editöre yönlendirir.
Bu bölümde zaman çizelgesi ve videomuz var. Zaman çizelgesinde gezindiğinizde bunu görebilirsiniz. Yazılım önemli gördüğü yerlere otomatik olarak bazı imleç yakınlaştırmaları ekliyor. İmleci hareket ettirdiğimde yazılım bir yakınlaştırma ekliyor. Ekranın o kısmında bu yakınlaştırmayı istediğiniz kadar uzun veya kısa yapabilirsiniz ve hemen oradaki artı işaretini kullanarak da yakınlaştırmalar ekleyebilirsiniz. Zaman çizelgesine biraz tıkladığınızda başka bir yakınlaştırma eklenir ve istediğiniz zaman bunu silebilirsiniz. Yazılımın önemli gördüğü yerlere bir sürü farklı yakınlaştırma eklediğini görebilirsiniz. Örneğin seriye tıkladığımızda tam oraya bir yakınlaştırma ekledi. Böylece ekranın o kısmını çok daha iyi görebilirsiniz. Ve genel olarak yazılım ekranın hangi kısmının gösterildiğini anlamada harika bir iş çıkarıyor. Böylece yakınlaştırmaları ekleyip kaldırabiliyor. Şimdi size hemen solda bulunan tüm farklı araçları göstereceğim. İlki video iyileştirme aracı. Örneğin tuval boyutunu değiştirebilirsiniz eğer bunu bir Instagram gönderisi olarak kullanacaksanız ya da Instagram veya TikTok için format gönderiniz olarak kullanacaksanız dokuz çarpı on altıyı seçebilirsiniz ve siz pencerenin ve web kamerasının otomatik olarak değiştiğini görebilirsiniz ya da orijinal kaydı da kullanabilirsiniz. Tüm bu farklı diğer seçeneklerden de seçim yapabilirsiniz ve bunlar da formata göre değiştirilecektir. Diyelim ki bunu YouTube'a yüklemek istiyoruz. O zaman on altıya dokuz olur. Ayrıca kaydedilen pencereye göre arka planın dolgusunu da değiştirebilirsiniz. Yani ne kadar çok ya da az arka plan gösterileceğini ayarlayabilirsiniz. İç boşluklar ekleyebilirsiniz. Bu arka plan ile kaydedilen pencere arasında eklenen bir kenar boşluğudur. Pencerenin yuvarlaklığını değiştirebilirsiniz. Gölgelerle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam orada biraz daha eklenmişler. Bu geçiş seçeneğini hareket ettirirsem kayıtta hangi arka planın gösterileceğini seçebilirsiniz. Tüm bu farklı seçenekler arasından bunlar varsayılan olanlar, fakat ayrıca indirebileceğiniz birçok farklı grup da var. Hatta kendi görsellerinizi de ekleyebilirsiniz. Arka plan olarak düz renkler ekleyebilirsiniz ve sadece istediğiniz belirli arka plana sahip olabilirsiniz. Oynayabileceğiniz bir sonraki seçenek ise imleç. Şu anda gördüğünüz gibi kayıtta gösterilen imleç bu. Ama gördüğünüz gibi bir sürü farklı imleç kullanabilirsiniz. Hatta burada bir gülümseyen yüzlü olanı bile seçebilirsiniz. Küçük bir el, bir kalem veya başka birçok farklı imleç kullanabilirsiniz. Ayrıca bir şeye tıkladığınızda efektler de ekleyebilirsiniz. Örneğin bir dalga efekti. Ekrana tıkladığımızda orada bir dalga efektinin eklendiğini görebilirsiniz. Ayrıca halka yayılması veya biraz daha gelişmiş efektler, örneğin havai fişek efekti gibi efektler de kullanabilirsiniz.
Onlara tıkladığınızda bir havai fişek gösterilecek ve bu ilk seçeneklerde bir şeye tıkladığınızda gösterilen renklerle bile oynayabilirsiniz. Bir yayılma efekti mesela. Bu seçeneğe tıklarsam bir yayılma efekti eklenir ve kayıtta gösterilecek olan belirli rengi seçebilirsiniz. Hatta sesler de ekleyebilirsiniz. Örneğin imleç tıklama sesleri, mesela bu net bir ses. Ayrıca sert ya da yumuşak bir ses de ekleyebilirsiniz. Ve tıklama sesinin ne kadar yüksek ya da düşük olacağını da ayarlayabilirsiniz. Ayrıca imleç hareketsizken, yani hareket ettirilmediğinde ekranda görünmemesini de sağlayabilirsiniz. Oynayabileceğiniz bir sonraki seçenek ise hareket bulanıklığı, yakınlaştırma hareket bulanıklığı, ekran ve imleç hareket bulanıklığıdır. Gördüğünüz gibi yakınlaştırma eklendiğinde biraz hareket bulanıklığı oluyor. Eğer bunu doksan dokuz yaparsam bulanıklık çok daha belirgin olur ve bunu ekran, hareket bulanıklığı ve imleç içinde yapabilirsiniz. Kamera seçeneklerinde ise birçok farklı şey yapabilirsiniz. Örneğin avatarlar ekleyebilirsiniz. Bu ücretli planın bir parçası. Ancak yazılımın kütüphanesine otomatik olarak eklenen bu avatarları ekleyebilirsiniz. Kendiniz de ekleyebilirsiniz. Kameranın yerleşimini değiştirebilirsiniz. Şu anda sadece bir köşedeyim. Ama pencereyi solda, sizi ise sağda ve biraz daha büyük olacak şekilde de yapabilirsiniz. Ayrıca kendinizi ekranın üstünde, başka bir köşede ya da ekranın altında da gösterebilirsiniz. Ya da bunu bu şekilde de görebilirsiniz. Kamerayı yatay olarak çevirebilir veya hatta düzenler ekleyebilirsiniz. Örneğin videonun bir bölümünde tam ekran olmasını istiyorsanız bunu da ekleyebilirsiniz ve istediğiniz kadar uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam orada ekran kayboluyor, biraz büyütülüyor ve ardından pencere tekrar gösteriliyor. Zaman çizelgesinin herhangi bir bölümünü silmek isterseniz hemen oradaki çöp kutusu simgesiyle silebilirsiniz. Ayrıca başka şeyler de yapabilirsiniz. Kayıt arka planıyla ilgili olarak arka planı kaldırabilir, bulanıklaştırabilir veya webcam kaydında gösterilen arka plana farklı bir görsel ekleyebilirsiniz. Ayrıca kameranın yuvarlaklığının nasıl göründüğünü de değiştirebilirsiniz. Kamera boyutunu seçebilirsiniz. Bu sırada bir yakınlaştırma ekleniyor. Gördüğünüz gibi bir yakınlaştırma eklendiğinde webcam biraz küçülüyor. Bunu daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bu seçenekle tam orada kameraya filtreler de ekleyebilirsiniz. Ve genel olarak istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yani webcam tam olarak istediğiniz gibi olur. Ses kontrolü seçeneğinde kaydın ses seviyesini artırabilir, gürültü azaltma ekleyebilir veya vokal iyileştirmeleri ekleyebilirsiniz. Eğer bu seçeneği de kullanırsanız kayıt sırasında kullanılan kısa yolları tam buradaki bu seçenekle görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca yazı tipini ve arka plan rengini de değiştirebilirsiniz. Altyazı da ekleyebilirsiniz. Bunu gelişmiş modelle ya da yerel modelle yapabilirsiniz. Gelişmiş model ücretli sürümlerden biri ama sadece oluştura tıklarsanız bunu yerel olarak da yapabilirsiniz. Bunları indirmek ve ardından oluşturmak birkaç saniye sürecek.
Yapabileceğiniz son şeylerden biri de ücretli planlardan birine sahipseniz filigranları kaldırmak. Yazılımın otomatik olarak yazılımın bazı bölümlerini düzenlemesi, sessizlikleri ve doldurma kelimelerini kaldırması için tanıma ekleyebilirsiniz. Ve tekrar belirtmek gerekirse isterseniz avatarlar da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altyazılar şu anda eklendi. Altyazılar bu şekilde görüntüleniyor. Kayıt sırasında belirli bir altyazının hangi bölümde gösterildiğini görebilirsiniz. Zaman çizelgesinde hareket ettiğinizde onları ekranda görebilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi göründüğünde sadece dışa aktara tıklayabilirsiniz. Dışa aktarma işlemi için yazılımın ücretli bölümlerinden biri olan bir lisansa sahip olmanız gerekiyor. Ama genel olarak ekranınızı kaydetmek ve ardından bu kaydı düzenlemek için kullanabileceğiniz gerçekten harika ve kapsamlı bir yazılım. Yani FocuSee kullanarak bir kayıt oluşturmak temelde bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi kullanması gerçekten çok kolay ve hemen alışabiliyorsunuz. Tekrar benim adım Santiago. Umarım bu eğitimi beğenmişsinizdir ve bu yazılımı kullanırsınız. Aşağıdaki yorumlarda bana bu yazılımı kullanıp kullanmadığınızı ya da başka ekran kaydı yazılımlarını kullanıp kullanmadığınızı bildirin. Böylece biz de onları inceleyebiliriz ve daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.